Menüleriniz elimde. Hepinizin menüsü burada. İddialarınızı öne süren ürünleri seçmişsiniz. Üç buçuk saat istemişsiniz. Nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü ben size üç buçuk saat vermeyeceğim.
Ne durumdasın usta?
İlerliyorum şef.
O mantarlar hala doğranmadı mı?
Pancarlar hala soyulmamış.
Gülüyoruz baksana, çok iyi keyfimiz.
Yarın da bizim keyfimiz yerinde olacak.
Yalnız ufak bir sorunumuz var. Hiç hesap etmedik.
Süre bittiğinde ben tabaklarımı istiyorum.
tamam şef. Tamam şef.
Hadi.
dört, üç, iki, bir. Bitti.
Kolay olsaydı her şey bu yarışmada olmazdınız diye düşünüyorum.
Tabii Şef, o da var.
Gerçekten sadece sarımsak yemiş gibi hissediyorum şu anda.
Avokadolu sarımsak püresi.
Bana az pişmiş denk gelmiş.
Normalde tabakta yenilmeyen bir şeyin olması sizce doğru mu?
İnşallah sizden yeriz diyeyim ben bari.
Benim mutfağımda birinci kural pancar asla haşlanmaz. Yok o öyle oldu, yok böyle oldu. Sürekli bir bahane uyduruyorsun. Bunu yapmaya devam edersen bozuşacağız diyorum sana.
Lezzet Düşkünleri ilk bölümüyle bugün T V sekizde.